Arkadaşlar selamlar. Bugün Wild Rift'te Viego oynuyoruz. Bayağıdır oynamıyordum. Normal LoL'de en sevdiğim şampiyonlardan birisi. Bu arada bizde AFK var galiba. İnşallah FF ver. Tam yöne geldi. Güzel. Bir an gelemeyecek sandım. Çok korktum. İlk gengimizi şimdi nereye atalım? Bence bir Teemo'ya bakarız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şöyle Q'yu hepsine değdirelim. Pasiften maksimum derecede faydalanmak için bir soldakine bir sağdakine hepsine bir anda vurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru çeke çeke vakitte kazanmak için. Burada resetlenecek mi hemen? Okey, dayandı, güzel oldu. Hemen şunları alalım. Ya burada E'yi böyle şey atmak biraz daha zor oluyor. Şimdi boşluğa attığınız zaman duvarlara gelmiyor. Rakiplerin görme ihtimali azalıyor. Hani mesela şurada biri varsa benim orada E attığımı anlar mesela. Ona dikkat edebilirsiniz. Ufak bir detay. Kovalayacak mı? Kovalamayacak. Orada da bir şey çıkmaz. Karşı ormancı kim? Master Yi. Master'ın Blue'suna başlayıp gelirse kesmeyi deneyebiliriz arkadaşlar. Hatta E'yi de atayım şöyle de. Artık görürse de görsün ya. Zaten yakınlarda değil. Aldık Blue'yu. Gromp'u da alalım madem buraya kadar gelmişken. Oğlum Master da benim ormana mı dönüyor acaba ya? Yüksek ihtimalle benim ormanı dönüyor da ha. Benim buraya geleceğimi anladı. Yalnız yengeci güzel tutturduk. Şimdi bir bakalım. Master'ı gördük. Master Yone'ye girecek mi? Almaz ya. Çok saçma. Değil mi? Tamam, tutalım. Oo, çok temiz yerde tutmadım. Master'ın bedenine girmem lazımdı da giremedim. Tamam. Şimdi bedavadan bir can yenileyelim. Oh, fullleyelim şöyle bir. Nasıl olsa mana derdimiz yok. Hiçbir derdimiz yok arkadaşlar. Kendimize dönüşmeden önce bir tane de Q attık. Güzel oldu. Hemen yengeci alalım. Yukarı bakalım. Henüz B atmayacağım. Tamam, bunu da aldık. Şurada bizim çocuklar bir dalsa çok tatlı olur da. Büyük ihtimalle Caitlyn'le BC de B atacak. Yani B atmasalar bile orada şey yapıyorlar. Oraya da gider. Aa, aslında Q'su bana değdi ha. Evet, şuraya bir... Ooo, fight başlamış hocam. Direkt ultiyle girsem ne olur? Hiç şey yapmaya gerek yok. Aa şey. Hemen kendime dönüşmeseydim keşke ya. Bu arada Master'ı kovalayalım. Hızımız var zaten. Oo, Master çok hızlı ya. Gel lan. <laughs> Tamam, kaçıyormuş gibi yaptık. Niye burada Master? 4 level. Ne yapıyorsun oğlum? Hop. Ama çıktı ama ya Q'yu ayarlayamadım ya. Of, bana yazar. Neyse. Yani aksiyonun tamamı şurada dönüyor arkadaşlar. Yukarıda dönüyor. O yüzden direkt oraya gitsem ne olur? Vakit kaybı mı şu an? Vakit kaybı değil bu arada. Bir double kill görüyorum ben orada ama. BC trolledi. Ha, BC trollememiş. Okey okey. Ultimiz yok ama burada 2 kill aldık gibi arkadaşlar. Selamun aleyküm, merhabalar.
Önce BC'yi keselim. BC'nin bedenine girelim. E basalım. Q basalım. Düz vuruş. Heh. Tamam güzel. Şimdi bakın. Buraya ha, trapleri. Oha. Trap'in cooldown'u çok yüksekmiş burada. Neyse şu minyonları alalım. Ultiyi niye basamıyorum? Ha, bir yer seçmem gerekiyordu. Daha olsun, sıkıntı yok. Şimdi şuraya bir totem hediye edip üst ormanımıza dönelim. Orman dönmekle gank atmak arasında böyle bir denge tutturmak lazım ya. Ben genel olarak çok gank atmayı seviyorum. Orman dönmek bana sıkıcı geliyor arkadaşlar. Bak yine fight başlamış, gördün mü? Bastım E'ye. Selamünaleyküm. Oo, kötü oynadım ya. Deniyor muyuz? Tamam sıkıntı yok. Cait'in bedenine girsem mi acaba ya? Neyse girelim. Bir trap. Bir Q. Ulti ile çıkalım. BC ne yapıyor orada? Çok iyi hocam. BC'ye dönüşelim. Ha, kuleye alalım. Madem buraya kadar geldik. E ile oto otağınızı yenileyebiliyorsunuz. Ben bir B'ye basayım ya. Riske atmayalım hiç. Üçlü kuvvet. Zhonya'yı hemen geliştirmeye gerek yok. Ayakkabımız full. Tamam. Hatta Zhonya geliştirmesinden önce tahsilleri bitirebilirim. Tahsildar çünkü Viego'da çok güçlü bir eşya. Şimdi Mastery'yi buradan bir yerden... Aynen. Böyle E ile bir korkutalım. Yaklaşmasın. Hatta şuraya bir totem bırakalım. Aa, Q'yu kaçırdım. Oo. Ne oluyor burada? Aa, lan. Master ne hayatta kaldı be? Veigar'ı keseyim mi? Of, temiz oynamadım mı ama ya? Bir dalga daha geliyor. Burayı da oynayabiliriz ya. Bana kim gelecek? Garen gelemez. Tamam, ben bu kuleyi alayım ya. Master bana doğru yürüyor gibi. Şurada bir yerde B'ye bastım. Yetişemez bence. Yetişse bile keseriz. Daha tamam, okey. Şeye odaklanmışlar. Şimdi TP'ye basalım. Yukarı doğru gidelim. Master'ın bizim ormana girdiğini gördük arkadaşlar. Ha, girmemiş. Ucundan şey yapmış. Burada ya triple aldık ya öldük. Yukarıdan BC de geliyor ama. O BC beni çekecek. Bak burası kötü oldu. Hop dodge. Q atacak sandım. Bunu çalar mıyım ya? Daha doğrusu çalmalı mıyım? Gerek var mı? Okey. Word bence ya. Ne diyorsunuz? Tahsilleri bitirdik sonunda. Vallahi Ozonya'yı alalım bu arada. Ozonya çünkü işimize yarayacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ufak bir orman dönmesi yapalım. Levelli gerek almayalım. Hatta çarp atacağım buna. Zınk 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 zınk. Tamam. Herkes yukarıda gibi duruyor ama. Bu arada red var. Almak isteyen alabilir.
Burada ne oluyor bakalım. O Garen hiçbir şey yapamaz ya. O Garen Twitch'e yaklaşana kadar. Ama bottaki dalga niye boş boş duruyor? Arkadaşlar birazcık da böyle koridorlara mı itsek, ne yapsak ya? Ben bir dalga daha iteyim buradan. Bana illa biri gelmek zorunda kalacak. Yani gelmezlerse saçma olur. Yone Kate'i almış. Master'ın ormanı da sürekli duruyor ha yani. Niye gelip şey yapmıyor? Blue'yu almayacağım. Blue biraz vakit kaybı şu an. Madem Caitlyn öyle, buraya şunu salalım.
Ejder koridorunda çağrıldı.
Hadi gelin bana artık, yoksa buradan oyunu bitireceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Bana gele gele Veigar mı geldi gerçekten mi? Veigar'a dönüşsem mi acaba ya? Garen'e dönüşelim. Benim bu zorlama şaka mı? Ben buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Yani çıkamazdım ki, çok kötü yerdeydim. Çok saçma ya. Neyse Zhonya'yı alalım. Son fısıltı, celladın çağrısı. Ne kastırıyor bize? Fani hatıratı kastırıyor. Ondan önce şu eşyayı alabiliriz bu arada. O daha mantıklı bir eşya gibi geldi bana. Burayı nasıl oynayacağız? Twitch'i kovalamaya devam edin de. Twitch az daha yardımcı olsana. Caitlyn gel buraya bakayım. Hop. Zunk zunk zunk. Herkesi aldık ha. Şöyle bir can yenileyelim. Tamam, Cait'e de dönüşeyim. Okey. Eyvallah Teamocum, eyvallah. Veigar'ı da keselim mi ya? Hazır buraya kadar gelmişken. Ha, beni görüyorlar ama şu an. Red çıktı. Red'i alayım. Veigar beni bozacak. Oo. Hop. Şaka yapıyorum. Takım arkadaşlarımız geliyor aslında ama. Abi çarpı çok yanlış attım. Tamam, BC trolledi birazcık. Önce BC'yi kessek de olur gibi ama. Yone çok güzel tuttun ama. Mecbur Yone'yi saç. Oo. Bırakın beni ama. Oğlum çok manyak kovalıyorlar lan. Tamam, orası bana yazar arkadaşlar. Orayı ben trollemiş ola. Abi ne alaka, niye kovalıyorsun hala? Vurma lan. Ana ben bir V basayım mecbur. Master'ı görüyorum. Flash attı. BC'nin Q'su çok güzel. Burayı nasıl oynayacağız? Ya oynayamayacağız galiba arkadaşlar. Vallahi rakip takım güçlendi ha. Bir de bizim takımdaki kill'lerin çoğu bende olduğu için birazcık sıkıntı. Güzel can yeniliyoruz. Garen'i görüyorum. Yone. Atla bakayım Yone. Aha. Ne oldu lan? Zhonya'yı bastım. Mecbur. Erik yemem lazım.
Twitch hiç yardımcı olmadın ha. Arkadaşlar bana yardım aslında tek başıma alırım ki. Viego'nun öyle bir özelliği var arkadaşlar. Tek başına bunu alabiliyor. Diğer ormancılardan farklı olarak. Alamıyormuş. Ama gelin artık şu yani. Bak bak. Bak. Anladınız mı? Heh tamam. Bence artık anladılar arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çarp 800 vuruyor. Twitch ulti mi bastı? Bana mı öyle geliyor? BC de deniyor ha. Aha. Yok orayı denemek birazcık saçma geldi bana şu an ama. Oo, onun bedenini almam lazımdı ya. Gel lan. Master'a vur. Vur Master'a. Master'ın bedenine gireyim. Vuralım BC'ye. Zınk. Zınk. Güzel, BC'yi de aldık. Gel buraya. Zank. Güzel. Şöyle bir E. Sen de gel buraya. Of. Tertemiz oynamadık mı ama ya. Triple. Milyonlar nerede? Ha. Valla bitiririz galiba buradan. Vur kuleye. Kaç tane minyon var? 2 tane büyük minyon var. Yeter bence ya. Vur abi. Zınk. GG. Altın bir plat olduk mu? Evet. Plat olduk arkadaşlar. Takımın %30 hasarını biz vurmuşuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.